Merhaba Ataşehirliler. Bu hafta belediye olarak sunucunuzu bizi tayin ettiler. Biz de Ataşehirli olarak bu hafta hafta sonu videosunu size biz sunacağız. Ben Şahangiller ailesinin reisi Emrah Şahan.
Ben de Gönül Şahan ve Minik Efe.
Bu da oğlumuz <laughs> Küçük Efe Şahan'ımız.
Şimdi size hafta sonu cumartesi ve pazar gününün hava durumunu söyleyeceğim. Cumartesi günü 22 derece bulutlu, pazar günü ise 24 derece güneşli. Yani tam ailenizi ve bebeklerinizi parka götürmek için harika bir hava. Ben geleceğim, siz de gelin. Kamelya Park'tayız.
Aşkım cumartesi günü 23 Nisan o kadar etkinlik var belediyenin ya. Niye onlardan bahsetmedin?
Evet, Novada AVM'de Ataşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu ücretsiz çocuk tiyatroları devam ediyor.
Hepinize şimdiden hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hafta sonu etkinliklere katılmayı da unutmayın.